Merhabalar, ben Aycan Yıldızoğlu. Yoga, pilates ve yüzyogası eğitmeniyim. Yaklaşık 10 yıl önce uluslararası ve yurt içinden birçok sertifika ve eğitim aldım. Son 5 yıldır da profesyonel olarak ders veriyorum. Birçok kadınla birlikte çalıştım, çok güzel zayıfladık. Bedenimizin farkındalığını kazandık birlikte. Mat pilatesi, reformer, yoga ve yüzyogası olarak eğitimlerime devam ediyorum şu anda. Masa başında çalışanların sıkça yaşamış olduğu sırt ve omuz ağrılarını yapmış olduğumuz özel dersler sayesinde belirgin bir şekilde azalttık ve çok güzel sonuçlar elde ettik. Derslerimde en çok önem verdiğim şey öğrencilerimin bedenlerini tanıması, doğru hizalanması ve güçlenirken aynı zamanda güvenli ilerlemesi. Pilates'in aynı zamanda hem zihinsel hem de bedensel bir disiplin olduğuna inanıyorum. Bu yüzden derslerimde nefesi, farkındalığı ve doğru teknikleri bir araya getiriyorum. Her seviyeye uygun kişiye özel yönlendirmelerle hem güç kazanmayı hem de günlük hayatta daha rahat bir beden kullanımını hedefliyorum. Derslerde görüşmek üzere, sağlıkla kalın.